Allah bir insanla ancak vahiy yoluyla veya perde arkasından konuşur. Yahut bir elçi gönderip izniyle ona dilediğini vahyeder. O gerçekten çok yüce, çok bilge olandır. İşte biz sana da böylece buyruğumuzla bir ruh vahyettik. Oysa sen kitabın ve imanın ne olduğunu bilmezdin. Ancak biz onu kullarımızdan dilediğimizi onunla doğru yola ulaştırmak için bir nur yaptık. Hiç kuşkusuz sen de doğru yola, göklerde ve yerde bulunanların sahibi olan Allah'ın yoluna ulaştırıyorsun. Dikkat edin! Bütün işler sonunda Allah'a dönecektir.